Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim soğan kebabı. Soğan kebabı için malzemelerimiz gördüğünüz gibi soğan, biber, domates, kıyma, baharatlar ve sarımsak. Bir de nar ekşisi. Orta yağlı 400 gram kadar kıymayı karıştırma kabına aldım. İçerisine yarım tatlı kaşığı kadar karabiber, 3 tatlı kaşığı kadar toz biber koydum. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Toz biberin rengini vermesi için 1 tatlı kaşığı kadar suyla biraz karıştırıyorum. Baharatlar harca iyice işleyene kadar harcı yoğuruyorum. İç harcı yoğurup bitirdikten sonra dinlenmeye alıyorum. İç harç dinlenirken soğanları hazırlamaya başlıyorum. Orta boy soğan kullanıyorum. Küçük boy dikdörtgen borcam için 14 tane soğan kullandım. Sizler de bu şekilde kullanacağınız fırın tepsisine ne kadar soğan sığacaksa deneyerek ölçebilirsiniz. Bu tarifin orijinalinde soğanların kabuğunu soymadıkları için hem de kabuğundaki faydalarından yararlanmak için kabuklarını soymadım. Dilerseniz elbette soyabilirsiniz. Soğanları güzelce yıkadıktan sonra soğanların saçaklarını temizlemekle başlıyorum. Saçaklarını temizliyorum ama köküne dokunmuyorum. Kök kısmını tamamen keserseniz pişerken soğan ikiye ayrılır. Üst kısmından soğanı yarıya kadar kesip bıçağı tamamen dibe indirmeden bırakıyorum. Sarımsakların da yine kabuklarını soymuyorum. Öncesinde güzelce yıkadım. Sadece kök kısımlarındaki sert olan yerleri kesip alıyorum. Biberleri de iri iri doğruyorum. Son olarak domatesleri de dörde bölerek hazırlıklarımı tamamlamış oluyorum. Soğanları doldurmak için soğanın içine sığdırabileceğim kadar büyüklükte kıyma alıyorum. Elimde şöyle bir yuvarlayıp soğanın içine yerleştiriyorum. Kıymayı soğanın içine yerleştirdikten sonra elimi suya batırıp bolca kıymanın soğanın dışında kalan kısımlarını ıslatıyorum. Neden böyle yapıyorum? Soğanların pişmesi uzun süreceği için kıymanın da soğanın dışında kalan kısımları bu sürede yanmasın diye kıymanın üzerini bolca ıslatıyorum.
Tüm soğanlarımı bu şekilde doldurup kıymaların üstünü de ıslattıktan sonra fırın tepsisine diziyorum. Tepsinin ortasında ve soğanların aralarında kalan boş alanlara biberlerle ve domateslerle sıkıştırarak sabitliyorum. Soğan kebaplarını fırın tepsisine güzelce yerleştirdikten sonra üzerine sarımsaklarını da atıyorum. Sıra sosuna geliyor. Bu kebabı diğerlerinden ayıran yanı işte burada. Nar ekşisiyle sosunu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar nar ekşisini 1 su bardağına yakın suyla karıştırıp hazırladığım kebapların üzerine döküyorum. Dilerseniz tuz da ekleyebilirsiniz. Nar ekşisini ev yapımı kullandım. İmkanınız varsa ev yapımı nar ekşisi kullanmanızı tavsiye ederim. Lezzeti daha güzel olacaktır. Kebabı 180 derecede fırının alt katında 1 saat boyunca pişirdim. Kıymasının dışta kalan yerlerinin yanmaması için dilerseniz tepsinin üzerine yağlı kağıtla ya da uygun bir kapakla bir süreliğine kapatabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.